Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Aa, bu fiyakalı. Arkadaşım da oynuyor be. O kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalın adını bilmiyorum da bir dahaki videoya söylerim kanalın adını. Ama biraz saçma videolar çekiyorsun ama videoları komik. Şu fiyakalı Clancy. Hesabı da büyük bence. Nasıl hesabı? 5 tane efsanevi şeyi var. Bende de aynı. Göstereyim arkadaşlar. İnanmıyorsanız göstereyim arkadaşlar. Buradan göstermeyeceğim. Şimdi şöyle şey olacak robot bir tane şey. Heh. Mortis var birinci olarak. Crow'un mavisi var. Finx var, bir de Leon. O kadar arkadaşlar. Bir daha düşünüyorum ki ben bu Jessie'yi almayı düşünüyorum. Ben bunu çok beğendim. Uçuş şeyi güzel beğendim. Bence makinesi de güzel. Hiç fena değil. Bence güzel. Bu kadar. Bir de şu Colt Boy'u alacağım. Bütün megaları tamamlayacağım böyle. Megalar güzel ya. Son kaç tane mega? Ama şu Piper Mega'yı hiç sevmedim ben, berbat. Neyse. Bir tane düşü var. 8 bitin efsane bir kostümü. Bilenler bilir. Dur göstereyim. Nerede 8 bit? Bu. Bu var. Ben bu diğer halini daha çok seviyorum. Ben bunu hiç sevmedim ya. Bir de gizemli karakterlerim var ama çok yok. 4 tane var. Bir bunlar var. Ama destansı çok bende. 35. Çok iyi. Süper Ender. O Ender de olmuş. Neyse. Arkadaşlar uzatmadan ben geçeyim maça. Tek hesaplaşma oynayacağız. Hüseyin ben oynuyor. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ismimi değiştireceğim. Şu yazdığı isim olacak. YTVX Yefton. Sadece VX Yefton logo koyacağım. O kadar. Bu kadar. Şimdi kimse beni tanımıyor zaten. Çok da takipçim yok. Çıkabilirler. Zaten hiç video atmıyorum. Ben TikTok'la hep uğraşıyorum. Hesabım banlandığı için YouTube'da uğraşacağım artık. Adam mükemmel. Arkadaşlar düşünün burada kaç kişi öldürmüşümdür. Yorumlara yazınız. Arkadaşlar ben gözümü kite odaklanmıştım. Bir anda sırt çıktı. Onu göremedim. Bir anda gördüm. Hava bak sonra bastım. Ödüm koptu be. Ölüyordum az kalsın. Şimdi Nani'ye biraz dikkat. Çünkü ben vur şunu göster. Bak 5000 vuruyor. Ona dikkat edelim. Bir de tam isabet vuruyor. Neyse bu kolay şimdi. Ben bunu alırım. Biraz daha vursa güzel olur. Köşelere odaklanmayacağım. Bence köşelere vurur. Dediğim gibi köşelere vuruyor. Öldüm tabii ki de. Ya dislike atıyor geldi o zaman.
Adam gibi sual ettik, anlamadım. İlacan yapalım.
Hüseyin izliyordu Fiyakalı Clancy. Arkadaşımın adı da Fiyakalı Clancy'nin adı Hüseyin. Bak çok çok takipçisi yok diyeceğim. Dikkat edeyim. Oo. Şöyle o Meeple'dı değil mi o? Neyse. Bak geliyor. Bak Bibi alırım. Dur dur. Bibi'nin canı kaç onu bir merak ettim. 12.000. Merak ettim. 13.000 ise kötü. Tamam. Gelsin. Şunu uzaklaştırayım.
Abi zaten öldü o da. Ha güzel güzel. Arkadaşlar bütün savaşçıları 700 kupaya ulaştıracağım. Ondan sonra 900. Ondan sonra da 1000 yapacağım.
Kraliçe Victoria'nın size
Şimdi sıra sıra çok uzun olur. Şimdi kısa sürsün diye ben 700 yapacağım hepsini.
Selam göndersem Londra Belediye bilemeyeceğiniz hünkârım. Ben kendisine selamımı başka türlü
Bir de efsanevi o kostümlerden hepsini almayı düşünüyorum.
Hakkınız var.
Şu Edgar'ların bir tane bazı kostümleri var ya, mavi, kırmızı filan bir şey. Onlardan almayacağım. Tek olandan alacağım ben.
Üzücü hadiseler oldu.
Öyle öyle de olur.
Size üzücü hadiseler dediğim
Arkadaşlar olmazsa diyorsanız ben yine de alırım onları, merak etmeyin.
kraliçenin emirlerini yaptıklarını düşünüyoruz.
Angelo bana şey yap. Bu olmadı işte.
Asla. Toprağın altındaki tarihi eserleri
Bak gördün mü? Yanacağım şimdi.
Kültürüne armağan etmek için
Gel sana bekleyeceğim seni.
bizi suçlayan
Şimdi Bo var orada, dikkat edeceğim.
Delillerimiz Filistin'de
Şimdi oradan da Angelo vuracak.
Leşlerimizi buraya kadar getirmedik. Sir. Şevket Hazretleri
Tamam. Hiç sıkıntı yok, ben şuradan kaçacağım. Döverim de oğlum, çok kaçıyorlar. Kaçmaları kötü. Ben çalılarda pusacağım çünkü direkt alabilirler beni. Aslında salırım da. Bak iyi oğlum, bu zeki he, bu beni alır. Yan dokunma. Ben buradan gideceğim ama gelecek şimdi. Ama çok vuruyor bu. Allah internet gitti.
Can kaybının yaşanmadığı yangında belediye işçisi Haydar Gök bir şekilde yaralandı.
Bak bak.
Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.
Elektrikle doğalgaz arasındaki
O internet çok kötü. Çok kötü internet.
Nasıl sonuçlar yangın raporu
8 yapa.
Alevlerin asıl çıkış nedeni yangın
Arkadaşlar bu video 20 dakikalık olacak eminim.
Çin'in Japonya'ya sondaki Panda
Biraz da editleyeceğim bunu.
sona doğru gerildi.
Ya editli mi bilmiyorum da bu seferlik editlemeyeceğim, diğer videolarımı editleyeceğim.
Bu da Çin'e gönderildi ikiz pandalar. Şoko ve Milli'ye veda etti. Elbette hiç de kolay bir veda olmadı.
Arkadaşlar bir de şu C profili var ya, YouTube'cularda olur. O kaç abone de olur bana bir yorumlara yazınız. Ben merak ediyorum. Kar var. Gelecek biliyorum. Ben gelmedi.
Çin'e geri yolluyor.
Bunu buradan bir zekili kullanmayı düşünüyorum.
Yapılan etkinliğe
Oradan fan karlar. Direkt ultisini kullanacak. Gelecek, atacağım bunu. Üstüne vurdum ama ölmedi.
bu yana Pekin ve
He, tamam öldürdü. Boş ver. Oldu çok kötü.
Tokyo arasında
Neyse.
gerginlik sürüyor.
Aha bismillah. He, çok kötü. Yok, çıkmayacak.
Tayvan'a saldırması
Oo, ben onu almaz mıyım aga?
söylemesi iki ülke arasındaki gerilimi arttırdı.
Hiçbir şey çıkmıyor ya.
Xiao Xiao ve
Bu ne? Oo, şey kaldı starı. Neyse şu emojiyi ben çok beğendim. Hemen ekle.
Semtindeki hayvanat bahçelerinde
Oo, çok güzel canavar. Canavar gibi canavar. Dislike koymayacağım tabii ki de. Nerede o şey?
Ueno Hayvanat Bahçesi
Acaba bunu koysam mı ya? Hiç bilmiyorum. Oo, abi çok güzel bu. Ben bunu çok beğenirim. Boş olur mu ya? Abi bu eskiden kalma ya. O sizde varsa güzel.
Rölanti gerilimi bir tarafta, NATO, jeopolitik hesaplar hepsi
Ha. Şimdi ben neyi alsam? Arkadaşlar bir dua edin. İlla ki Brawl Stars FNAF'la işbirliği yapan bütün paraları yatırırım.
girmesi
Bu ne? Neyse. Arkadaşlar ben bunu alacağım arkadaş. Yok. Neyse bunu alacağım. Bu da iyi.
geçerek
Arkadaşlar duruyor. İlla ki işbirliği kurar. Bak ne eklensin biliyor musun? Şey diyecekler.
gram gümüşte
Her bir çeşit FNAF 4 eklerler mi acaba hiç bilmiyorum. Çünkü çok zor olur.
ve Beyaz Saray'da
FNAF 1'de Bonnie, Chica, Golden Freddy, Freddy Fox ekleyecekler. Eminim. Başka Springtrap ekleyecek sanırım. Şu anda biri var mı işte bilmiyorum ki. Ya Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Ocak ayı güven
Hadi be. Orada pusuyor. Abi hiç emin de olamadım ki.
Harita mühendisi olan
Hemen şu. Kimmiş bu Kit? Abi ben buna dikkat etmem lazım. Bu bayağı vuruyor. Hemen hızlıdan. Çalıya girsem de mi bekleyeyim? Yok ya. Lan. Şimdi bir çalıdan çıkacak ay kesinlikle.
Hayalindeki
Beklemiştim hareket.
Detaylı bilgi için Emlak Yönetim.com.tr adresini ziyaret
Ama hangi oradaki değil izliyor. Abi ne pusucular varmış ya. Spike orada saklandı. Aba bu bayağı vuruyor. Neyse ben bunu oyalayayım. Şimdi o beni vuramaz, izle. İzle bak nasıl fakeleyeceğim. Şimdi kit onu atlarsam güzel olur. %100 bana gelecek. Nasıl ya, ben aksesuara bastım. Yine bir. Oğlum El Primo'yla kötü oynuyorum ben. Neyse yapacak bir şey yok. La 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 şu Glowboard Dynamike. Dynamike sıkıntı değil, onu hallederiz. Ben hızlıdan bunu alayım. Bak lan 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 lan. Bak kim bilmediklerimi bilemem. Bak çok vuruyor. Onun gebermesi lazım. Tamam. Gitsem hareket yok zaten eminim. Şimdi oradan Crow bana uçacak %100 eminim. Bak eminim dedim. Tamam. Gelsin biraz. Gelsin. Biraz ulti kasacağım. Baksana bana biraz. Üf. Yerimi belli etmezse çok güzel. Bak bak orada olduğumu biliyor.
Oo. Çok kötü. Sıkışır. Neyse biraz vursun, vur biraz da. Ama ulti atma. Bak ulti atma. Dynamite çıkacak bir yerden. Mesela öyle karışsın bir. Bak git Dynamite var, benimle uğraşma. Benimle uğraşma. Bak benimle uğraşacaksan pişman olursun. Bak vallahi kaçarım senin şeyle. İzle. Nasıl lan? Daha ben Dynamite öldürdüm. Neyse güzel güzel. Elmas olduk. Evet ulaştık. 5000 Ender. Hiçbir şey çıkmayacak. Estant güzel. Oha! Lan! Ne? Hadi be. Allah! Yapacağın işi ne diyeyim Supercell. Arkadaşlar bitti. Arkadaşlar bir de Spike şey 1022 sezon sıralı. Ben sıralamaya gireceğim %100 eminim. Ben çünkü bundan çok iyi oynuyorum. Arkadaşlar ben öneririm. Bu patlama yumağı alın. Kalkan ve şeyi alın. Bir de yıldız gücü. Onu almayın. Fazla atışı işe yaramıyor. Bence şuna şey açın. İyi işte bir şey açın. Güzel buffle işte. Tamam. İsterseniz siz açabilirsiniz. Ben şuna ve hiper şarj açacağım. Buna hiç gerek yok benim için. Ama siz açın isterseniz hepsini. Güzel bence. Ama Edgar'la ben iş yapamam. Çünkü olmuştum ben, herkes almıştı çok. Önereceğim artı. Bayır hadi bu başka. Burada önerme. Burada çok çalı var. Gördüğünüz üzere o önerme. Çok çalılı yerlere gidin. Bütün, bütün çalılı yerlere. Orada saklanın. Adam hemen önünüze çıktığında aksesuarı vuruşu vurun işte. Ama dikkat edin, korumayı ve itmeyi açabilir. Kim olduğunu da bileceksiniz tabii. Şimdi iki yanında da kim var? Gelecekler mi? Ben biraz duracağım burada. Kimse yok. Tamam. Tamam. Abi canı kaç bunun? Çok vuruyor aga.
Oy dur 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 dur. Tam biraz daha vursun. Çok kötü hata yaptım. Benim burada olduğumu bilmiyorum. Gel bakayım sen.
Brabant'tan Cumhuriyet Park 58 elması 1.260 lira seviyesinde.
Şimdi izle. Nasıl alıyorum, izle izle. Bak. Bırak bana vuracak, izle. Bak.
2023 yılında